Merhaba. Şimdi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Öylesine bir şey yapacağız. Burada Silver'a işkence yapacağız. Şunu alalım, şunu alalım. Tamam, yeter. Bekle. Hey, Allah değdi. Şimdi şey yapacağız. Hop batırdık. Hop batırdık. Şu an zaman durduğu için kanlar falan akmıyor. Bir de kafasına tam şunu saplıyoruz. Tam oldu. Açtım zamanı. Paramparça oldu. Evet, öldü. Kime işkence yapalım? Bu sefer Henry Stickman'e şey yapalım. Alalım şunu. Tara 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 tara. Oh. Tara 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 tara. Ama aslında bu ölmedi. Çünkü ona bir iğne batırdık. Ve artık o bir ölümsüz. İstediğimiz kadar sıkalım. Hiçbir şey olmuyor. O. Uçtu. Nereye gitti? Bu. Heh, burada. İyi bakayım. Heh. Şimdi seni öldüreceğiz. Seni bu kaktüsü popona sokacağım. Şimdi karpuz kafanda patlatıyoruz. Oh, ağır çekimde karpuz kafanda patladı ama. Gel hadi. Şimdi daha da sert bir şey. Karpuzdan daha da sert bir şey yani. Bal kabağı. Direkt kırıldı oğlum bu ne? Şöyle alalım. Aha. Çok kötü boyandı.
Şunu koluna takalım. <laughs> Bu ne? Ana. Bunun içine bakıyoruz. Ana. Çok güzel bir şey bu. Bir bakalım bakalım şu anki haline. Neyse. Bu ne? Oh. Onun ne olduğunu bilen var mı? Oh. Şimdi tamam. Haritayı resetleyelim. Şöyle bir tane düzgün bir adam çağır. Silver'ı çağır. Yanlış yönden çağırdım. Heh, şöyle Silver'ı çağıralım. Sonra şunu alalım. Silver'ın hali nelermiş? Şurada ne var oğlum? O kalbi tam buradaymış. Oo, kalbi orada. Ağır çekende şey yapayım. <gasps> Allah Allah Allah. Oha. Öldü mü? Sanırım öldü. <laughs> Kafasını patlattık. Aha. Aha. Tamam. Şimdi bir silver çağıralım. Oo, reklam geldi ya. Reklam ya. Reklam geldi. Çık şöyle. Heh. Ağır çekimde. Karpuz patlatmaca. İlk önce karpuz, sonra bal kabı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Herkese bay bay.